Erkekler olarak yani böyle şeylere pek ihtiyaç duyulmaması gerektiğini öngörüyorum. Ama tabii ki sonuçta izleyen arkadaşlarımız da bir ihtiyaçtır, izlenebilir. Ya çok şey görmüyorum ama ben izlemem.
Efe porno izliyor musun?
Evet.
Kaan porno izliyor musun?
Hayır, saçmalama, ne Porno izliyor musun?
Sor bana. Hangi kategori?
100 kişiye sorduk. Tek popüler cevap aldık. Ne, ben mi? Hayatta izlemem. Hepsi izliyorlar ama. Doğru, doğru.
Şimdi biz Türk erkeklerinde bir hava var. Hepimiz birer Johnny Sinsiz. Biz porno izlemez, porno çekeriz. Muhabbet açılıyor, adama soruyorsun. Yok be kanka ya diyor. Biz o kadar abazamayız falan. Lan yarrak. Her odanın kapısını açtığımda kanter içinde buluyorum. Ne yapıyorsun? Yastıkla mı sevişiyorsun?
Onu benimle elim bilecek. Sen ne bileceksin? <laughs> Şimdi ciddi olanlar olacak. <laughs> Bilemiyorum.
Oha, nereden anladın? <laughs> Böyle, böyle demem tövbe yarabbim. Efendim onun IMDb puanı kaç acaba? Ben ona göre izliyorum da böyle filmleri. <laughs> Abi bizde böyle efendim. IMDb siz izlenmez.
Bro, sana bir soru soracağım şimdi.
Hangi soru ya?
Kanka porno izliyor musun?
Porno mu?
Teşekkürler.
Şimdi kardeş, ben bu soruyu 9 aydır sevgilim yok diye cevaplıyorum. Sen bunun içinde cevabı ara bulursun. Geçelim bunu. Asıl konu Nicki Minaj'ın pornosu varmış. Gözünü seveyim, biliyorsan söyle lan. He, biliyor mu? Hangi site?
Aşkım X-Hamster var. Geçmişte porno mu izliyorsun sen?
Ha siteye girdin mi? Hayır. Aşkım orası hamster belgeseli. Ben hamster alacağım. Böyle forum sitesi falan var, çok güzel. Sen saçını mı kestirdin? Kilo vermişsin sanki. Ya.
Kanka ya sana ben bir soru sormak istiyorum da bir anda aklıma geldi. Sor kardeşim. Sen porno izliyor musun? Ha bir dakika. Senin pornon gelmiş. Sen bir Rezistan Premium Unique kovalıyorsun. Sen 200 lira falan domalma ayda. Ben hallederim o işi.
Ne? Porno ne demek? Cidden bilmiyorum. Çiğ köfte zinciri falan mı? Ha, oha. Oha, benden bekler misin öyle? İnanın arkadaşımız bitti.
Bu soruya acaba dürüstçe cevap veren olmuş mu? Ay o ne demek ya? Terbiyesiz. O ne böyle günah günah. Hayatta izlemem. İğrenç. İzliyorum abi, evet. Her gün açıp izliyorum. Oldu mu?
Şimdi kız ortamında izleyen bir arkadaş tarafından sorulur bu soru. Bazı arkadaşlar sessiz kalmayı tercih eder. Bazı delikanlılar izlediğini kabullenir. Bazı cinsi bozuklar da benim sevgilim var ben niye izleyeyim der. Namuslu gözükmek için. Ben burada bir çelişkiye düşüyorum ya.
Vallahi ben yaklaşık 2 gündür burada canlı izliyorum. Kategori bandan anlar. O yüzden cevap veriyorum. Yaramın başı.
Yani şimdi pornonun ne olduğuna bağlı. Porno neydi? Porno sevgiydi. Porno emmekti. Emmek değil, emek. Bir dakika durur musun, pornoyu açıklıyor. Porno yağmurdan sonraki toprak kokusuydu. Porno yılbaşında atılan havai fişeklerdi. Porno hayattı.
Sorunun cevabına gelecek olursak günde 3-5 tur attırıyoruz işte.
Yok canım. Hayatta ya. Yapmaz kızlar öyle şey. Mümkün değil. Sanmıyorum.
Atalarımız boşuna söylememiş. Güzele bakmak sevaptır. Porno izleyerek sevaba bir giriyorum ben. Uyumak istiyorum. Çok yorgunum.
Maalesef kahve içiyorum.
Motherfuck.
Hepiniz yalancı mısınız?
Son bölümü kaçırdım. Ne oldu en son?
Hayır, bir şeye gerçekten bir açıklık getirmek istiyorum. Porno izlemek niye sevgilini aldatmak olarak görülüyor? Hayır abi, ne var bunda? Sen ne yapsa sen ne çekse daha mı iyi? Bırak izlesin. <laughs> Allah'ım ya. Ne götünüzde kalıp arıyorsunuz kızlar.
Eray, sen porno izliyor musun kardeşim? Zenci pornosu izliyor. Hakikaten mi? Zenci. Ağzına açtırıyorlar ya. Nasıl? Böyle yapıyor ya. Hard porno.
Saçma ama tabii ki hayır.
Postları izlemedim de biri çıkıp izliyorum lan sana ne dedi mi ya? Herkesin aklına ilk gelen bir kere izledim kapattım midem bulandı değil mi? <laughs> Bizdeki yaratıcılık.
Bizim Türk kızlarımız çok namusludur. Yaptıysa da kesinlikle karşısındakini ilk defa yapıyorum. Erkeklerimiz de keser sapı. İroni içerisinde izlemeleri. Saçma ya.
Emre kardeşim porno izliyor musun? Kim be? Sanarsın ki her gün başka biri.
Yani öyle arada canım sıkıldıkça açıp bakıyorum ya.
Kanka bir şey soracağım sana. Porno izliyor musun? Kim? Ben? <laughs> Yok be oğlum ya. Peki bir şey sor. O eller neden nasır? <laughs> Ya oğlum oduncuyum ya ben biliyorsun hani.
Genelde kızlar şöyle oluyor. Abi porno mu? Oha, porno mu? Ne yapıyorsun? Erkekler de şey, Johnny Sins ne yapmış biliyor musunuz? Yeni video gelmiş. Hani bir taraf çok ergen.
Yok be abi, ne pornosu? Ben Brazzers, YouPorn, RedTube falan öyle şeyleri bilmem yani. Benim öyle şeylerle işim olmaz. Porno ve ben. İkimizin bile <laughs> ismimiz bile yan yana uyum sağlamıyor.
Aşkım sen porno mu izliyorsun?
Ne? Ne? Şimdi ona öyle demezsek iyi olur. O bir belgesel, bir eğitim videosu. Hem bilmemek değil öğrenmemek ayıptır. Ben de öğreniyorum. Bana da öğretsene. Gel bakayım.
Aa, zinhar. O ne ya? Porno yeniyor mu? Hayır aşkım, kesinlikle bilmiyorum. Aa, siz terbiyesizler. Günah, zina yapmak çok ayıptır. Ya siktirin gidin ya. Hepiniz izliyorsunuz yalancılar.
Kesin izleyen insan tipi aynen şu. Saçmalama, ne izlemesi ya? Tabii ki de hiçbir zaman izlemedim. Ay iğrenç. Ya bu net izliyordur abi.
Porno mu? O ne ya? Benim hiç haberim yok ondan. Nasıl bir şeymiş o, neymiş? Kim? Kız. Erkek. Hadi canım. İnsan insana yapar mı böyle şeyleri? Ay çok kötü oldum ben şu an. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya? Hiç haberim yoktu benim, hiç bilmiyordum ya.
Hayır, çekiyorum.
<laughs> Bunu ne yazık ki kimseye soramam. Bir erkek kardeşim var, 6. sınıf. Ama yani soramam. Çünkü hiç yakalamadım. Öyle biri olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü haberi bilgisayar oyunlarıyla alakalı. Yok yani.
Porno ne ya? Porno. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın bilmem kaçıncı Adana Sulh Mahkeme diyor bir şey atmasalar içeri bari. Bunu ne ettiniz burada ya? Nasıl izliyorsunuz amına koyayım, hepsini kapatmışlar ya. Bak iş arkadaş ya. IP'yi değiştireyim.
Kanka porno izleyelim mi? Ya bak dizi en heyecanlı yerinde yani. Şimdi bir saniye. Dizi izliyorum ben. Kanka pornografik dizi de olur. Bak baksana bak. Ya bir saniye dizi kaçırıyor. Ne dedin sen? Pornografik dizi mi? Salak mısın?
<laughs> Buna piç bir gülümsemeyle başlamak istedim. Elde edemediği şeyleri oturup izleyeceksin abi. Mesela ben lezbiyen pornolarına bayılıyorum. Karılar.
Valla ben direkt giriyorum. Diyorum ki kanka izliyorum tabii, Stoya'yı biliyor musun? Ay yok kanka onu izle. Onu izlemediysen çok şey kaybedersin. Bak Stoya ile James'ini beraber izle. Alex Texas göt çok büyük ya. Johnny Sins de çok sıradan artık. Ashley Gray falan da. Tori Black de ya.
Severek izledik tabii bir dönem uzunca. Şu da bir gerçek, insanlığın büyük bir kısmı sevişmeyi bile pornolardan öğreniyor. Erotik filmlerden öğreniyor. Biz de izledik. Arada yine izliyoruz. Çok şey yapmayın yani bu konuyu.
Bir gün şeçevirmece oynuyoruz, tamam mı? İşte bir arkadaşım bir arkadaşıma. Sonra doğruluk mu cesaretlik? Doğruluk dedi. Dedi işte. İzliyor mu ediyor mu falan. Öbürü dedi Galatasaray Fenerbahçe maçları buna dahil mi?
Porno izliyor muyum? Ya ben birkaç sene önce Aşk-ı Memnu'yu izledim. Sayılıyor mu? Oğlum orada da ya. He. O zaman izlemiyorum kanka. Ama geçen Beşiktaş Fenerbahçe maçını izledim. O porno artık. Beşiktaş iyi koydu.
Bakın şimdi bunu bir kıza sorun. Böyle çok kafa bir kız olmasın. Böyle normal. Türk kızına sorun bunu. Böyle bir durur. <laughs> O ne ya? O ne ki? Ha o mu? Iy iğrenç. Of.
Ay iğrenç ona be. Başkalarının pipisini görüp ne yapacaksın bir kere? Ugh. Ben öyle pis pis şeyler izlemem. Hiç tarzım değil. Abi o ne ya? Bence çok eziklik yani. Hı hı, aynen.
Porno iyidir arkadaşlar, izleyin. Yeni pozisyonlar öğrenirsiniz. Ondan sonra olur da bir ilişkiye girerseniz hak deliyle bok deliğine birbirine karıştırmazsınız. Faydası olur, zararı olmaz. Göbek deliğine zorlayanı duydum ben.
Valla ben izlemiyorum. İzleyen bir arkadaşım var. O bana anlatıyor. Yeni şeyler öğrenmek adına, kendini geliştirmek adına izliyor arkadaşım. Ve uyguluyoruz gerçek hayatta. Çok da yararını görüyoruz. Teşekkürler porno sektörü.
Evet, severek izliyoruz.
Bu soru bana daha önce defalarca soruldu. Tek bir cevabım var. Ben İngilizceyi porno sitelerinden öğrendim abi. Küfür sandığınız birçok şeyin orada başlık olduğunu görebiliyorsunuz.
Hayır hayatım, tabii ki de sen yokken porno izlemiyorum. Ben pornoyu bırakalı çok oldu zaten. Bu arada YouTube'da bir tane video vardı, onu izleteceğim sana. CTRL yap, zaten video çıkar oradan. Aşkım dur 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 hatırladım, dur dur. Dur hatırladım videonun adını.
Aa, oldu şimdi. Ya benim merak ettiğim bir şey var. Şimdi bu porno muhabbeti açınca kızlar salağa yatıyor ya. Bakıyorsun kızın maşallah da var. Bir taraftan da hiç kimseyle bir şey yaşamadım ayağı falan yapıyor. E ya o kahpe nereden öğrendin bunu amına koyayım? Vahiy mi geldi?
Benim adım Can. Yaşım 13. Porno izlemeyi çok seviyorum. Benim bildiğim pornoda arabalar birbirine çarpıyor. Çok güzel bir oyun bence. İzlemesi de çok eğlenceli. Teşekkürler Mia Khalifa. Teşekkürler.
Küçükken bir kere izlemiştim. Hemen kapattım ama. Yani o ne demek öyle? Nasıl insanlar var öyle? Ne yapacağız?
Ya abi aklıma şey geldi. Okullar ilk açıldığında bizim sınıfın azgınları böyle DC oynuyorlar. Kız sordu işte doğruluk mu cesaretlilik mi diye. Çocuk doğruluk dedi. Kız dedi en son ne zaman 31 çektin? <laughs> 3 gün önce dedi çocuk.
Vakit olmuyor.
Abi bak, çocuk izlemiyorum diyorsa izlemiyordur yani. Çünkü zeki çocuk o. İzlemiyordur çünkü yaratıcı bir çocuk o. O biraz saksıyı çalıştırıyor beyin bedava. Hadi seni yaratıcı bir çocuk seni. Doğal yolları seviyor çocuk abi. Gözlerini yormuyor. Kapatıyor direkt abi.
Efendi programımıza hoş geldiniz. Yüzünüzü göstermek istemiyorsunuz, saygı duyuyoruz. Porno izliyor musunuz?
Efendim hoş bulduk. Evet. Ben fırsat buldukça porno izliyorum.
Efendim peki ne tür pornolar izliyorsunuz?
Her türlüsünü izliyorum efendim.
Kalk siktir git lan buradan.
Fatih porno izliyor musun kardeşim?
Ne pornosu oğlum, salak mısın be? Ben niye porno izleyeyim? Haftanın 9 günü benim şeyim var ya maşallah. Hiç öyle şeylere ihtiyacım yok. Salak mısın lan? Mala bak. Aptal aptal konuşma be. Bir saat sonra. Heh, en sevdiğim. Kanka sen deyince merak ettim. Valla.
Evet, sen? <laughs> Ben de. Birlikte izleyelim mi? Olur. Hangi tarz seviyorsun? Homemade. Ben de. <laughs> Bu ne amına?